Merhabalar. iki bin yirmi iki Bursa Tarım Hayvancılık Fuarı'nda bulunuyoruz ve standımız Melasty'deyiz. Melasty standımızda siz üret kullanıcılarımızın bildiği ürünlerin yanı sıra yeni ürünlerimiz de var. Onlar hakkında sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. İlk ürünümüz ceviz soyma makinalarımız. Bu sene kullanıcılarımızın hizmetine sunuldu ve üç çeşit olarak sunuldu. elli litre, yüz litre ve yüz altmış litre. yüz litremizde hem hız ayar kontrolü, hem zaman kontrolü, hem hız zaman ayar kontrolü, bir de bunların hiçbirinin olmadan düz kontrollü kısmımız var. yüz altmış litrede aynı metot var. Bunun sebebi de bazı cevizlerin düşük devirlerde soyulması gerektiğini biliyoruz. Müşterimiz eğer o tür cevizlere sahipse devrini makineden ayarlayıp cevizini rahatlıkla soyabilir ve ceviz soymak için harcayacağı zamanı başka işlere kullanabilir. Kullanıcılarımıza hayırlı olsun. Şu an Melasty standının tam içindeyiz. Seyyar sağım makinalarımızı hepiniz biliyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Memnun olduğunuzu da biliyoruz. Yeni ürünümüz çift güğümlü dört sağımlı sağım makinesi. Şu iki makineyi birleştirip buna topladık. Müşterilerimize hem zamandan hem alandan tasarruf sağladık. Müşterilerimiz artık dört tane iğneyi sağmak için iki tane sağım makinesi kullanmayacaklar. Bu ürünümüz de çiftçilerimize kullanımına sunuldu. Ürün tam detaylı bilgileri için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Her şekilde bir bilgi verilecektir. Bu da üç güğümlüsü aynı makinenin. Şu an üzerindeki donanım küçük baş donanım. Ee, yani bununla sekiz tane keçi koyun sağabilirsiniz. Ya da dört tane büyük başı aynı anda sağabilirsiniz. üç güğüm olması şu avantajı sağlıyor. yüz yirmi litre sütü hiç kesintisiz olarak güğüm değiştirmeden alabilirsiniz demek oluyor. Daha sonra güğümleri değiştirebilirsiniz. Bu makinalarımızda kırk aldığınızda kırk litre koyuyorsunuz. Bunda yüz yirmi litreyi sağabilirsiniz. yüz yirmi litreden sonra güğüm değişimi yapabilirsiniz. Bu ürünümüz de kullanıcılarımızın beğenisine sunuldu. Hatta birçok siparişimiz var ve satıldı. Umarım bu da size zamandan tasarruf sağlayacaktır. Yem ezmelerimiz, yem kırmalarımız ve sapsaman parçalama makinemiz bulunmakta.
Bunlar hem iki yüz yirmi volt hem de üç yüz seksen volt çalışabilme özelliğine sahip. Şu an standımızdakiler iki yüz yirmi voltla çalışıyorlar. Ee, bu yem ezme, istediğiniz şekilde ezim şeklini, yani siz belirliyorsunuz aslında ne kadar ezsin ne kadar ezmesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yem kırmamız, işte buradan pancarı, buradan mısırı, buradan arpanızı, buğdayınızı atıp kırdırabiliyorsunuz. Sapsaman makinamızda da otlarınızı buradan atarak parçalatıp dışarı çıkartabiliyorsunuz. Yani bunlar da son derece kullanışlı ve yani çiftçilerin ihtiyacı olan makineler. Elimizden geldiği kadar sizlere uygun makineleri üretmek için çaba sarf ediyoruz. Umarım bu makinelerden da memnun kalırsınız. Büyükbaş kaşınma fırçalarımız sıfır on sekiz watt motora sahipler. Sensörleri var. Hareket halinde çalışıyorlar. Yani şu ana kadar binlerce satıldı. Geri dönüşler çok iyi. Gayet kullanışlı bir ürünümüz. Bunlar sabit kaşıma fırçalarımız. Bunları bağlıyorsunuz duvara. Hayvanlar kendileri gelip kaşınabiliyorlar. Bu da yepyeni bir ürün. Motorsuz bir kaşıma fırçası. Ama mantık, mafsal kısmı aynı. Gördüğünüz gibi böyle gidebiliyor. Yani sabit bir kaşınma fırçası, dönme olayı yok ama hayvanlar bunu gayet rahatlıkla kullanabiliyorlar. İstedikleri gibi de kendilerini kaşıyabiliyorlar. Bu ürünümüzü de yeni sunduk çiftçilerimizin beğenisine. Bu bölüm Melasty firmasının Ar Gesi tarafından tasarlanan, dizayn edilen ve çiftçilerimizin, özellikle de sağım sistemi olan çiftçilerimizin kullanımına sunulmuş yıkama otomatlarımız var. Bu şu ana kadar e, en yüksek modeldeki yıkama otomatımız. yedi tane programa sahip. E, program bir dediğimiz deterjanla yıkama, yani alkali yıkama. Program iki dediğimiz asitle yıkama. Program üç dediğimizde hem deterjanı hem asidi kullanarak en ideal yıkamayı yapmayı hedefliyor. Ve şu ana kadar da başarıyla yaptı. Ön yıkama isterseniz ön yıkama yapıyor. Sağımı durdurabiliyorsunuz, başlatabiliyorsunuz. Daha uygun bir modelimiz. Bu da üç programa sahip. Program bir gene deterjan, program iki asit. Bunda bir de pre-rinse'ımız var. Pre-rinse da e, ön yıkama demek. Bunda şey yok. Alkali asit aynı anda yok. Ama suyunu, deterjanını bu da diğeri gibi otomatik olarak alıyor. Bu da basic modelimiz. E, bunda deterjan gördüğünüz gibi dozaj pompalarımız yok. Dozajı müşterimiz kendi eliyle buraya koyuyor. Ne kadar istiyorsa ona göre yıkama yapılıyor. Çiftçilerimizin işini oldukça kolaylaştıracak bir otomat, hem de maliyet olarak biraz daha uygun. Burası da Ahır içi kızak sistemi, yani ahır içi kilit arkası. Bu sabit bir yıkama aparatı ancak ahırın içinde yukarıda duruyor. Bu şekilde aşağı indiriyorsunuz sağım bittikten sonra. Başlıklarınızı takıyorsunuz ve bunu tekrar yukarı çıkartıyorsunuz. Yıkamanızı yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Yani başlıkları dışarı taşıyayım, dışarıda bir bölge alanda yapma, yapmayayım diyorsanız bu sizin için ideal. Bu ünite bir buçuk yılı süren bir Ar-Ge çalışmasının ürünü. Bunun adı Farm Assistant diye koyduk. Neden? Çünkü çiftlikteki yöneticiye, çiftlik sahibine yardımcı olmakta. yüzde kırklar civarında enerji tasarrufunu hedefledik. Bu sistem sağımı kontrol edebiliyor. Sağım yaptırabiliyor. Sağımdan sağım yapılırken tanka ne kadar süt gittiğini görebiliyor. Sağım saatinin ne zaman başladığını, ne zaman durduğunu görebiliyor. Vakum ihtiyacı olmayan vakumu üretmiyor. Bu aynı anda gübre sıyırıcınızı kontrol edebilir. Gübre sıyırıcı programları ya otomatik olarak günde ayarladığınız saatler içerisinde çalıştırabilirsiniz. Ya da gelip buradan start edebilirsiniz. Ya da cep telefonunuzdan uzaktan bağlanıp çalıştırabilirsiniz. Ya da nasıl istiyorsanız bu sizin programlamanıza kalmış bir şey. Bir de bunda donma koruması var. Hidrolik sıyırıcıda donma koruması zor dendi ama bunu da başardık. Dijital vakum metremiz. Eğer vakum değeriniz istenenin dışında düşmüşse veya yükselmişse, yani böyle bir uyarı vererek size haber veriyor. Derhal müdahale etmenizi sağlıyor. Air injektörümüz. Air injektörler biliyorsunuz yıkamalar için yıkama anında çok önemli. Yıkama işlemi esnasında içeri sistem içerisine süt hattına temiz hava çekerek suyu çok şiddetli bir şekilde hatta hareket ettiriyor ve temizliğini sağlıyor. C L V'miz bu otomatik başlık çıkarıcımız. Süt bittiğinde otomatik olarak başlığı çıkartıyor. Bu da elektronik süt ölçerimiz. Bu aynı zamanda sürü yönetim programıyla uyumlu. Sürü yönetim programı bağlandığında kızgınlık takibi yapabilmekte, hastalık takibi yapabilmekte, beslenme takibi yapabilmekte ve doğum alarmı verebilmekte. Küçükbaş sağım sistemimiz. Bu iki çarpı kırk sekize kadar uzayabilmekte. Yani doksan altı hayvan aynı anda girip sağlabilmekte. Hayvanlar çıktı, gitti. Yani bir önceki sağımın hayvanları gitti. Şimdi indi. Yemimiz dökülecek bu aşağı indiğinde.
Sonra kapı açılacak. Hayvanlar girecek, kapı kapanacak ve tekrar aynı döngü devam edecek. Bu bölümde de piyasaya yeni sürdüğümüz vakum pompalarımız. üç binlik, iki bin yedi yüzlük, iki bin üç yüzlük, bin beş yüzlük, beş yüzlük vakum pompalarımız. Bunlar da tasarlandılar, testleri yapıldı ve siz çiftçilerimizin kullanımına sunuldu. Mama hazırlama makinesi. Tamamen otomatik, yıkaması otomatik. on iki başlık iki yüz tane oğlağa yetebiliyor. Mama hazırlama gözü. Buraya bir paket mamayı döküyorsunuz. bir litre mamasını hazırlıyor ve sisteme basıyor. Ne zaman ki buradaki mama bitti, hemen yenisini hazırlıyor. Bunlar büyük başlar için mastit dedektörlerimiz. Biliyoruz ki çiftliklerdeki en büyük sıkıntı mastit. Mesela Bluetooth bağlantısı var. Şu anda normal diyor. Bunu süt hattına bağlıyorsunuz. Seyyar sağım makinesinde de kullanılabiliyor, sağımhanede de kullanılabiliyor. Yani mastiti tes- tespit edebilmek için artık bir sürü yönetimine ihtiyacımız kalmadı. Yani bu ürün tek başına mastiti tespit edebiliyor. Yeni süt gelene kadar daima o ışık, uyarı ışıklarını yakıyor. Siz de cep telefonunuzdan uygulamasını açıp değerleri görebiliyorsunuz. Bu hayvan mastit mi değil mi hepsini anlayabiliyorsunuz. Masajlı pnömatik pulsatör. Şu an sesi de duyduğunuz gibi bizim normal altmışa kırk, dakikada altmış ve nabız oranı altmışa kırk olan bir pulsatör. Ancak masaj yapmadırmak istediniz. Şu kolu aşağı çekiyorsunuz. Şu an masaj yapıyor. Masaj süresi tabii otomatik değil, size bağlı. Hemen ondan sonra bitirdiğinizde de tekrar altmışa kırk geri dönüyor ve büyük başınızı o şekilde sağmaya çalışıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Bu şu anda Türkiye'de ilk ve tek. Bu da büyükbaş mama makinamız. Bir bidonumuz var yüz litre kadar. Yani ne kadar mama hazırlayacaksanız, yani yüz litre mama hazırlamak istiyorsanız elli litre elli beş derece üstünde sıcak su koyacaksınız buna. Mamayı dökeceksiniz. Sonra da çalıştırıp karıştırıcıyı mama haline getireceksiniz. Ama kaç litre mama hazırlayacaksanız onun yarısı kadar su koyacaksınız. Çiftçimiz buradan baksın, iki litre olduğu zaman çeksin, iki litre olduğu zaman çeksin. Buna her bastığınızda çalışır, her bıraktığınızda da duracaktır bu. O yüzden de hem kullanımı kolay hem temizliği kolay bir ürün yaptık.
Ayaz Kauçuk Melasty olarak e, üretmiş olduğumuz diğer bir markamız ise Puhu elektrikli çit cihazları. E, bunlar da e, tarlamızdaki veya arazimizdeki hayvanların mahsulümüze zarar vermesini engellemek. Daha sonrasında e, ürünlerimiz üç çeşit olarak ayrılmaktadır. Ekos, Puhu ve Kompak olarak.
Alanımız ne kadar büyürse cihazımız ona göre değişmektedir. Ee, özellik olarak girdiğimiz zaman burada kompakt modellerimiz vardır. Bunlar tamamıyla kuruluma hazır olarak sizlere gönderiliyor. Ee, üzerinde yirmi wattlık güneş paneli, on dört amperlik e, akü ve cihaz olarak sizlere gönderilmektedir. Ürünümüz gece gündüz sensörlüdür. Ee, ister gece çalıştırabilirsiniz, ister gündüz çalıştırabilirsiniz. Aynı zamanda bu ürünü e, büyükbaş, küçükbaş, domuz hepsinde kullanabiliyoruz. Kullanacağımız alanda elektriğimiz mevcutsa cihazımızı adaptörle çalıştırabiliyoruz. Arazimizi çevirdikten sonra yeterli oluyor. Burada Ecos dediğimiz yeni ürün çıkartmış olduğumuz modellerimiz mevcuttur. Bunlar da yine kendi içinde iki, dört, sekiz olarak ayrılmaktadır. Domuz kovucu olan cihazımız içerisinde yedi farklı sesler mevcuttur. Ee, cihazımız gündüz çalışmaz, tamamıyla gece çalışır. Cihazın içindeki yedi farklı sesler mevcuttur. İçerisindeki köpek seslerini açtığımız zaman köpek sesleriyle beraber otuz ile elli saniye arasında sesler değişmektedir. Arı kuşu kovucu olan cihazımız mevcuttur. Bu cihazımız ise içerisinde şahin, doğan, atmaca gibi sesler mevcuttur. Cihazımız iki parça olarak sizlere gönderilmektedir. Panel ve cihaz olarak cihazın içinde akü mevcuttur. Ses frekansları mevcuttur. Bu da açtığımız zaman doğan, şahin, atmaca, şahin, kerkenes sesleri mevcuttur. Ses seviyesini açıp azaltabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Ee, bu da tamamıyla gece çalışmaz, gündüz çalışır. Şu an sizlerle Puhu standımızı gezmiş bulunmaktayız. Ee, daha sonraki fuarlarımızda da sizleri katılımcılarımızla beraber ziyaretçilerimizi bekleriz.